Ömer Ağa Mahallesi Tahsin Marmara Sokak'taki yedi katlı binanın çatısında kaynak işlemi sırasında yangın çıktı. Dumanlar çevreyi kaplarken yüz on iki acil çağrı merkezine haber verildi. İtfaiye ekipleri sokağın girişindeki beton sütunları kırarak binaya ulaştı. Teleskopik merdiven vasıtasıyla yangına müdahale edildi. Yangın söndürülürken ekipler soğutma çalışması gerçekleştirdi. Polis ekipleri bölgede güvenlik önlemleri aldı. Öte yandan yangın sebebiyle mahalleli sokağa döküldü. Balkonlara çıkan vatandaşlar meraklı gözlerle ekiplerin çalışmalarını izledi. Üniversite sınavına hazırlanan karşı binadaki öğrencilerin ise yangına aldırış etmeden soru çözmeye devam ettiği görüldü.